Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamı aç. Ee, okula gideceğim yarın. Ee, bugün yarısı gitti arkadaşlar. Yarın da ben gideceğim yani. Yarın da yarısı gidecek ama ben de olacağım. Bugün gitmedim. Nedense artık. Aslında gidebiliyoruz ama ben bugün gitmek istemedim. Yarın gitmek istedim. Çok da heyecanlıyım arkadaşlar. Üçüncü sınıfa gidiyorum. yüz yirmi beşte okuyorum. Hadi şimdi içindekilerine bakalım. Çantam e, lol bebekli. Lol bebek böyle kanatlı bir şekilde böyle desenleri var. Hatta burada ne yazıyor? Love diye bir şeyle yazıyor. İlk başta suluğumuza geçelim. Çünkü suluk en başta olduğu için yani. Arkadaşlar ben şimdi bunu yıkadım. Çünkü yani koronavirüs biliyorsunuz ki var. O yüzden şöyle bir kilidi var arkadaşlar. Şöyle aşağı indiriyorsunuz, açılıyor. Veya şu bir tane düğme var. Oraya basıyorsunuz ve açılıyor. Evet. Kapattım. Suluğumu şuraya koyuyorum. Geri yerine koyuyorum. Yarın e, gideceğim için. Beslenmem de böyle işte pembiş pembiş. Aslında arkadaşlar şuraları mor. Şöyle çizgileri var. Orası mor. Burada arkadaşlar kitaplarım var. Türkçe kitabım. Yine matematik kitabım. Matematik. <laughs> Hayat bilgisi. Ve İngilizce. Evet. Dediğim gibi üçüncü sınıfa gidiyorum ve yüz yirmi beşte okuyorum. Hocamın, e, öğretmenim adım da Ramazan Uysal. Şimdi arkadaşlar kitaplarımı gördünüz. Aynı şekilde burada defterlerim var. Defterlerimi bir tanesini göstermek istiyorum. Çünkü hepsi aynı boyda. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Çok uzun. Yani yaz yaz bitmiyor ben. Bunlar kaç tane sayfası varmış? Şu an gözükmez ama. E, altmış tane sayfası yapmış. Yani sayfa demeyelim de yaprak diyelim. Yaprak. altmış tane yaprak var. Ve gelelim en sonuncu kısma. Nerede o en sonuncu kısım? Demiş.
Evet. Oo, burası bayağı dolu. <laughs> Arkadaşlar böyle pembiş bir kolonyamız var. Aslında bu mor. Yani mor bir şeyimiz var. Tabii arkadaşlar sesim kısılmadı. <laughs> Ben öyle konuşabiliyorum. Merhaba, merhaba arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Mor bir e, kolonyamız var. Böyle çok güzel kokuyor. Neyliymiş bu? Limonluymuş. Limonlu yani. Bayağı güzel bence. Limonlu olması. Ben bunu ara sıra kullanırım. Bir de yedek maske aldım. Eğer terlersem öbürküsünü değiştiririm. Islak mendil aldım. Biliyorsunuz ki koronavirüs var. Çok dikkatli olmayı düşünüyorum yani. Bunları aldım. Artık yani maske de takacağım okulda. Öğretmen, öğretmenimiz öyle demiş. Ee, burada bir keçeli boya, boyalı kalem var. Ama arkadaşlar ben bunu önceden kullandım ve ar, e, arkadaşım diyorum. Neydi? Ha, kardeşim kardeşim. Kardeşimin şu grisinin kapağını kaybetti. Ee, ama olsun yani. Kurumuyor yani. Kurum, e, kurumaz bir boya yani. Kalın çizgi ve ince çizgi yapabiliyormuşuz. on iki adet bu ara. Ee, mesela üstünüze battı, buna battı. Yıkayın. Hiçbir şey olmuyor. Boya bile kalmıyor yani. Hemen yıkıyorsunuz. Hatta bakın burada örnekleri gösteriliyor. Elinizde geçiyor. Bir kere kardeşim koluna kadar yapmıştı böyle. Kolu artık yani bitmişti yani. Çizgilerle boyamıştı. Ee, artık yani bitecek sürede ama hala bitmedi be yani. Çok şaştım kaldım artık yani. <sighs> Boyadım. Sonra yıkadı annem, yıkadı annem. Sonra bir baktık şaştık kaldık gene. Bu nasıl geçti dedik. Bu ara halam aldı bana. Oradan da merhaba halama diyorum. Ve teşekkürler diyorum halama. Arkadaşlar keçeli kalem bunlar. Yıkanabilir, hatta burada yazıyor bakın, yıkanabilir. Arkadaşlar kalın çizgi için açılı tutun diyor. Yani böyle yan tutun demek istiyor. İnce çizgi için dik tutun diyor. Dik yani dik tutun. Ee, daha fazlasını okuyamam çünkü bir sürü yazı var.
Videomu öyle geçmek istemem yani. <laughs> Normalde okurdum da arkadaşlar okumamazlık yapmıyorum. Hatta biraz ma- birazdan mas- ma- maskemi gösteririm. Böyle bir e, boyama kitabı aldım. Böyle çok güzel. on altı sayfası var. Ben birazcık boyadım yani. iki yüz sayfa boyadım ama olsun yani. Ben burada bir tane şey aldım. Okuma kitabı aldım. Ee, şu an e, işte bir okuma kitabı aldım. Sonra ıslak mendil aldım işte. Arkadaşlar kalemliğim böyle bir şekilde. Ee, belki değiştirebilirim de. Çünkü bir sürü kalemliğim var. Dedem sağ olsun her şeyi o aldı. Ama yani şu keçeliği e, halam aldı. Şu kitabı da annem aldı. Tabii ki kardeşim aldı ama e, e, zaten kardeşimin olduğu belli ıslak mendil. E, kolonya da annem aldı bana. Ama bunu da halam aldı. Bunu anneme alın dedim. Yoksa unuturum dedim ben dersleri. E, diye not, def- not de- defteri al- aldım. Konuşamıyorum artık. Nefesim bitti. Burada bir keçeli, aman keçeli diyorum ya. <laughs> Kırmızı kalemimiz var. Şimdi buraya geçelim. Burası bayağı bir dolu arkadaşlar. Ön tarafı. Açacak. Uçlu kalem. <laughs> Beyaz silgiler dört tane. Uçlar sıfır yedi. Ve normal kuş kalem ve e, gene bir kırmızı kalem. Yetmezse falan yani o biterse onu kullanacağım. Ve burada ruju silgimiz var. Böyle açılıyor. Hmm, tabii ki de olmuyor. Çünkü bu bir ruj yani. Tamam. Bırakalım. Şimdi e, bunlara geçeyim ben. Artık yani bitti. Maskemi de göstereyim size. Kıyamadım. Yani kıyamadım size. Göstermek istedim. Maskemi de e, çocuk maskesi. Biliyorsunuz ki ben çocuk olduğum için çocuk maskesi takacağım tabii. Dedem bana maske aldı. Annem bana maske aldı. Ne kadar şanslıyım da. <laughs> Kendi ağzımla diyorum. <laughs> Maskemi de göstereceğim size şimdi. Şöyle kapatalım. Maskem çünkü en altta kalmış. Evet, maskemiz de şöyle. Artık yani gözükür mü gözükmez mi? Yeşil bir maske aldım aslında. Ee, annemin aldığı böyle yeşil bir maske. Normalde okula giderken onu takmayacağım. Terlersem onu takacağım. Evet arkadaşlar, ben bunları zaten toplamama gerek yok. Ben kendim toplayacağım videodan sonra. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.